Kiev maçına.
Musun Kiev'e?
Valla Porto'da da aynı şey oldu.
Dinamo Kiev maçına.
Porto'da da çok gitmek istedim Porto maçına, oradaki maça. Gidemedim. İyi netice alamadık. Burada da aynı şekilde. Bir güzel bir maç izlemek isterim. Kiev'de bilmiyorum durum ne.
<laughs> Evet, kazanması lazım Fenerbahçe'nin yani.
Futbol adına. Evet.
Beraberlik yetmiyor.
Evet. Futbol adına gideceğiz tabii arkadaşlarla. Bütün futbol severler, taraftarların Kiev.
Futbol severlerin de yalnız en çok gittikleri deplasman Kiev deplasmanı oluyor.
Enteresan. O hani o bir futbol aşkı diyelim ona.
Evet. <laughs>
Canlı yayında en azından.
Evet. Öyle diyelim.
<laughs> Niye gülüyorsunuz?
Yani aşktan dolayı tabii.
Yayında ve yapımda emeği geçen <laughs> bütün futbol severler Kiev'de.
Sen?
Gitmeyenler en azından ekran başında. Yani hepimiz takımımızı desteklemek için oradayız.
Peki.
Yani
Hocam iyi misiniz?
<laughs>
Evet. Desteklemeye gideceğiz.
kesinlikle. Yani gitmeyenler en azından ekran başında. <laughs>
Kiev
Yayınlıyor mu maçı herhangi bir kanal?
İyi maç olacak, evet.
veriyor.
Dinamo Kiev maçını kim yayınlıyor acaba biliyor musunuz?
Star.
Star yayınlıyor.
Şampiyonlar Ligi maçı.
Şampiyonlar Ligi yayıncısı Star Televizyon.
Onun için ben bir taraftar olarak hani Kiev'e gitme imkanı olanların Kiev'e gitmesini, gidemeyenlerin de ekran başında desteklemesini. <laughs>
Sen hangisini tercih ediyorsun?
Gözünün önüne o tablo geldi mi bilmiyorum.
Hangisini tercih ediyorsun?
Valla <laughs> ben Kiev'e giden ekipte olmayı tercih ederim. Ekran başında çok çünkü destekledik, hiç aynı tadı vermiyor.
Evet. <laughs>
Kısa bir aradan sonra. <laughs>